Birilerinin canı kurabiye mi istemiş acaba?
Teşekkür ederim anneanne.
Bugün nasılmış bakayım benim torunum?
Aslında çalışmalarımızı bitirdik. Bir türlü beceremediğim bir parkur da yaptım.
Aferin benim paşama be.
Ama yine de yarışmayı kazanmaya yeter mi bilmiyorum anneanne.
Yetmezse de yetmez kuzum, boş ver. Olduğu kadar.
Teyzeciğim, bak misafirlerin geldi.
Benim mi?
Evet. Çocuklar gelin bakalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Anneciğim gel biz yalnız bırakalım çocukları.
Hoş geldiniz.
Doğru diyorsun kızım. Bak görüyor musun, o kadar da kurabiye yaptık. Ne olacak diyorduk, çocuklara nasipmiş ha.
Evet.
Kurabiye mi?
Buraya sadece kurabiye yemeye gelmedik değil mi Tonguç?
Ben o amaçla gelmiş olsam. <laughs> Sizi gördüğüme çok sevindim arkadaşlar.
Biz de. Yarışma öncesi beraber vakit geçirmek hepimize iyi gelir diye düşündük.
Evet. Beraber çözümler bulalım. Aslında bazı parkurlar için aklımda mükemmel stratejiler var. Drone'u dengede tutmak için dönüş açılarını...
Yiğit Efe, biz buraya yarışma için gelmedik. Arkadaş olduğumuz için geldik.
Beraber mutlu olalım. Güzel vakit geçirelim. Biraz kurabiye de yeriz.
Yarışma bir gün beklesin.
O zaman oyun başlasın.
Aslan, çok şey yapma, gerilme. Tamam mı? Zaten bizim şeyimiz seninle. Şimdi nerede? Kalp burada. Şey yok, yürek. Yüreğimiz seninle, değil mi? Öyle denir. Tamam, evet. Ayrıca biz aslanlarız. Tamam. <sighs> Motive oldunuz mu?
Çok. Şahane motivasyon konuşması.
Rahat ol Aspar. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Yok ya. Baştan söylesene o zaman sarı cücük. Beni boşuna heyecanlandırıyorsun burada.
Siz rahat olun Aspar Bey. Bizim pilotumuz çipli ve öfkeli. Onları her şekilde yeneceğiz.
Aferin Şahin. Şimdi tam bir aslan gibi konuşmaya başladın.
Hadi gelin. Şampiyonluk anısı için bir fotoğraf çekelim.
Çekelim.
Gülümseseydiniz daha güzel olurdu.
Şampiyonluk öncesi pozu değil de sanki cenaze evi pozu.
Nasıl?
Şey dedim, ne kadar güzel çıkmışsınız. Ondan bahsediyordum ya. Yok bir şey.
İyi hadi gidelim.
Ben filtreyle bunları gülümsetirim. <laughs> Merak etme.
Ya şu Berke'ye <laughs> tavşan filtresi yapsana.
Olur.
Hüseyin o ne?
Yarışma sürprizi Kamil abi.
Ay inşallah yine ilginç bir şey olmaz Hüseyin.
Siz hiç merak etmeyin Ayşe Hanım teyzeciğim. Bu sefer bayılacaksınız ya.
Ay keşke biz de hazırlık yapsaydık Ahmet Mithat.
Yok Arzu, hiç gerek yok. Zeynep geriliyor ondan sonra.
Bence çocuklar hazır. Değil mi kırlangıçlar?
Hazırız teyze.
Ay. Kimin yeğeni be?
E hadi girelim.
Hadi bakalım.
Başarılar çocuklar.
Yiğit Efe, bir bakar mısın? Yarışı sakın düşünme. Unutma sen bir kırlangıçsın. Sadece buna odaklan. Tamam?
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Değerli konuklar, uluslararası büyük drone yarışına hepiniz hoş geldiniz.
Bu çok özel bir turnuva olacak. Dünyanın en hızlı drone yarışçıları Türk drone pilotlarına karşı yarışacaklar. Avrupa şampiyonu Hollanda'dan Pierre ve Panterler. Amerika şampiyonu David ve Dragonlar. Türkiye'den Aslan ve Aslanlar. Ve son olarak Yiğit Efe ve Kırlangıçlar. Sevgili seyirciler, turnuvamız tam 3 etaptan oluşuyor. 3 turun da birincisi finalde kupanın ve aynı zamanda da şampiyonluğun sahibi olacak. Herkes hazırsa, yarışçılarımız da hazırsa birinci etap başlıyor. Evet, yarışçılarımız hazır. Ne diyoruz? Nerede hareket, orada bereket. Bir drone'un dünyada ölçülmüş en süratli hız rekoru tam 267 kilometre. Bakalım yarışçılarımız bugün bu rekora yaklaşabilecekler mi? Sizler de bu heyecana ortak olmak için hep birlikte yüksek bir alkışla alalım onlara.